Ve biraz böyle şeye kapıldık herhalde, bir rehavete kapıldık sonrasında. Tabii hayat devam etmeye başladı, tekrar normalleşmeye döndü ama şimdi şu an herhalde biraz kötü gidiyor inşallah.
Rakamlar kötüye gidiyor.
İkinci dalga gelmez inşallah.
1500'lere kadar çıktı.
Yani hani dışarıda çok dikkat ediyorum. Bazen çok yürürken takmıyorum ama kimseyle çok temasım yok. Bir yere girdiğim zaman kesinlikle dezenfektanım da var, <laughs> kolonyam da var hem arabada.
Tam teçhizat.
Maskem de var. Bakalım inşallah kötü olmaz. Yani
Dostlarınızla falan görüşebildiniz mi bu süreçte?
görüştük ama şöyle yani şey çok ne derler ona internetten çok görüşme yaptık. Tabii ondan sonrasında şu yeni dönemde biraz görüşmeler yaptık fakat aynen böyle mesafeliydik işte herkes olduğu gibi.
O da karantina hani sizde bir değişiklik yapmamış. Sakallar falan hep aynı.
Ya sakalı aslında hemen kesmek istiyorum ama sakalı film çekeceğim için kesmedim.
Yıllardır aynı.
Dolayısıyla öyle duruyor şimdilik.
Ben yıllardır hiç hatırlamıyorum sizi sakalsız.
Yok var, çok var ya. Geçen sene yoktu.
Var var. Var yok muydu?
Geçen sene bir film yok. Geçen sene, önceki sene film için bırakıyorum, film için kesiyorum sakalları vallahi yani.
Cem Yılmaz'ın filminde de yoktu ya.
Onda da yoktu. Ondan sonra bir iki film daha çektim. Onlarda da yoktu. İş için bırakıyorum, iş için kesiyorum sakalı. Şimdi biz bir filme hazırlanıyoruz işte, bu Mayıs'ta çekecektik. Mayıs'ta çekemedik. Onu inşallah Temmuz ortası, Temmuz sonu gibi başlarız. Sonra başka bir tane çekeceğim. Orada göreceğiz bakalım ne olacak. Bizim çocuğumuz daha bebek biliyorsunuz.
Mahrum kaldı.
Yeni doğdu.
Evet. Evet.
8,5 aylık şu an. Son 4 ayını hep evde geçirdi. Şimdi ufak ufak böyle çıkartıyoruz dışarı.
Rol için köy kahvelerine gittim, oturdum demiştiniz.
Gittim, çok gittim. Hala gidiyorum. İşte bu filmde de gidebilirim mi? Ben hep böyle bir hafta önce gidiyorum gideceğim yere, şehir dışıysa.
Evet.
Bunda da giderim herhalde.
Trakya'ya mı gittiniz yine bunun için?
Evet.
Köy kahvesine. Nasıldı orada? Yani <clears throat> izleniminiz nasıldı?
Ya Trakya'da da zaten o çekimi yaptığımız Trakya'ya çok gidiyorum.
Hani Trakya biraz daha şey.
Çok yakın ya bize. Yani Edirne'ye, Çorlu.
Daha keyifli, evet.
Ben zaten askerliğimi Çorlu'da yaptım. Trakya şivesi mi?
Hoca'dan hani Trakya şivesi.
Ki nereye geldik be? Hadi bak yapacağız filmde. Şimdi bundan da çok... <laughs>
Evet. Şöyle sağ tarafa döndüğümüzde arkadaşlar.
Ha, buraya mı getirmişler arabayı?
Bu araba mesela bir YouTuber'ın, bir fenomenin desem ne dersiniz bu konuda?
<laughs> Olabilir, olabilir. İnanırız abi. Buraya uçak da indirseler inanırız. Hiçbir şeye şaşırmıyoruz abi.
Öyle mi diyorsunuz?
Kimin bu araba harbiden?
Selin Ciğerci'nin arabası.
Selin Ciğerci'nin.
Piyasa değeri 6 milyon.
Ha. Ama o aileden de zengin benim bildiğim ya.
<laughs> Ya ama YouTuber'lık da var biliyorsunuz.
Ha? Öyle mi?
YouTuber'lıktan da var yani.
Evet.
Para oradan.
O zaman hadi gidiyoruz YouTube'a.
Aileden zengin de ailesi çok